Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben Antalya'da yaşıyorum ve şu anda da Akdeniz e, Üniversitesi kampüsünün tam tam içindeyim. Şu anda da buraya da bu buraya da gezerken sevgili e, kameramızla birlikte tanıtacağım burayı. Başlayalım mı? Evet, şimdi iki fakültenin tam arasındayız. Burası hukuk fakültesi. Burası da turizm. İlk önce bir turizm fakültesine bakalım. Şur şurada bir şurada da e, halı sahamız var. Daha öncesinde buraya gelmiştim ama şu anda ilk defa sizlerle birlikte bu kadar detaylı bir şekilde geziyorum. Ve şu anda da yağmur yağıyor. Yağmur, yağmurlu havada çekiyorum. O yüzden bir, bir like'ınızı ve bir yorumunuzu alırım. Evet. Bu arada her yer yeşillik, her yer yemyeşil alan. Yani e, hani üniversite doğayla iç içe bir üniversite. Her fakültesinin her tarafı ayrı güzel. Burası turizm fakültesi arkadaşlar. Gösterelim fakültemizi. Hı hı. Burası fakültemiz. Şurada kafe var. Ee, normalde kafeler her zaman açık oluyor ama şu an pandemi sü- sürecinde olduğumuzdan dolayı kafeler hizmet vermiyor. Ama bu da turizm fakültesinin kafesi ve her fakültenin kendine ayrı bir kafesi ve bir oturma yeri var. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda hukuk fakültesinin önündeyiz. Ve bakın yine her tarafı yemyeşil. Yine oturma yerleri var. Ee, evet, burası Adalet Meslek Yüksekokulu olarak geçiyor. Şurada da Spor Bilimler Fakültesi var. Orayı da gösterebiliriz. Bu hukuk Fakültesi özel bir daha geliyor. Etrafı gösterelim. Evet, şurada da bakın hukuk fakültesi yazıyor. Şurayı da gösterelim. Evet arkadaşlar, e, spor fakültesi geride kaldı ve şu anda e, üniversitenin spor bölümündeyiz. Şu anda hemen tam karşımda mavi spor salonu var. E, burada yine sahamız var. Güvenlik hemen şurada. Arka tarafta da kapalı tenis kortumuz var. Evet, şimdi devam edelim. Buradan gitmeye. Evet arkadaşlar, şu anda İletişim Fakültesi'nin önündeyiz. Ufak bir bilgilendirme. Normalde spor e, bölümünde bir sürü saha vardı ama oradaki oradaki kişiler çok olduğu için rahatsız etmek istemedik. O yüzden orada çekim yapamadık. Şimdi burası İletişim Fakültesi.
Fakültesi. Ee, ve hemen şu diğer arka tarafta konferans salonu var. Fakat orada da insanlar olduğu için orada da şu an çekim yapamıyoruz. Ee, evet, şurası fakültemiz. Edebiyat Fakültesi, İlişki Fakültesi. Şurada sanırım Edebiyat Fakültesi sanırım şurada kaldı. Edebiyat Fakültesi oradan gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda Eğitim Fakültesi'nin önündeyiz. Hemen hemen tam yan tarafında da Edebiyat Fakültesi var. Ee, gerçekten fakültesi çok geniş. Ee, gerçekten e, tıpkı Turizm Fakültesi'nde olduğu gibi yer, yerleşiyor. Burası bu arada en güzel fakültelerden birisi. Eğitim Fakültesi'ni zaten göstermiştik. Tekrardan gösterelim. Eğitim Fakültesi'nin yanı böyle. Şimdi de hemen Edebiyat Fakültesi'ne e, gidelim. Evet, gördüğünüz üzere bakın burada yol var. Arabalar buradan geçiyor. Şurası da hemen Yabancı Diller Yük- Yüksekokulu. Edebiyat Fakültesi'nin yanı, oraya çekeceğiz. Biraz yaklaşsana. Evet, şu anda Edebiyat Fakültesi girişinin tam önündeyiz. Burada çok güzel anılarım var. Biraz onlara değinmek istiyorum. Ee, lise bir ve lise iki zamanında e, ben buralara çok geldim. M U N konferansları için. Ee, ve hatta belki bilenler bilir, e, şey vardı. Altın vardı ve Atal, Atal Train vardı. Bir tanesi iki bin on sekiz, diğeri iki bin on dokuz yılındaydı. E, ve iki bu katıldığım M U N'in ikisi de Edebiyat Fakültesi olmuş Akdeniz Üniversitesi. Ben, ben buraya çok geldim konferans için. İçi de çok güzel. Bu arada içi de çok geniş ama şu an içini gösteremiyoruz. Sadece dışarıdan gösterebiliyoruz dediğim gibi. Ee, yani burası, buranın yeri bende çok ayrı. Çünkü ben buraya geldim birkaç kez M U N konferansları için. Gerçekten çok güzel bir fakülte. İçi de geniş, tertemiz ve ferah. Sınıfları da aynı şekilde çok güzel. Burada da yine kafesi var, kantini var ama pandemiden dolayı daha az öncesinde de dediğim gibi pandemiden dolayı kapalı. Evet, Edebiyat Fakültesi de bu şekilde. Evet. Burada durak var. Dediğim gibi e, fakülteler arasında e, kampüsün içinde toplu, toplu taşıma ücretsiz. Ee, ve e, fakülteler arası seyahat ettiğiniz zaman top, top, toplu taşıma kullanabilirsiniz. Fakat biz, biz hani fakülteleri gezdiğimiz için toplu taşıma kullanmaya gerek duymadık. Evet arkadaşlar, şu anda dekanlığın önündeyiz. Burası, bu, burası dekanlık binası. Ee, hemen e, sol tarafımızda İlahiyat Fakültesi var. Sağ tarafımızda da e, Yabancı Diller Yüksekokulu var. Hemen şurada sağ tarafında. Ee, Edebiyat Fakültesi ile dekanlık aslında üst üste. Çünkü Edebiyat Fakültesi diğer tarafta, şu tarafta, dekanlık da bu tarafta. Üst üste geçmiş binalar. Ee, şimdi birazcık bu şimdi birazcık de, dekanlığı gezelim. Sonrasında da son olarak olarak Yabancı Diller Yüksekokulu'na gidip videomuzu burada bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Yabancı Diller Fakültesindeyiz. Ee, hemen karşı tarafımızda da e, üniversiteye ait, ait olan yurtlarımız var. Şu an karşımızdaki de B blok, C blok. Ee, burada yurtlarımız var. Ee, Eğitim Fakültesi şurada kaldı. Burası Edebiyat ve İlahiyat göstermiştik zaten. Ee, burası da şimdi Yabancı Diller Yüksekokulu, son olarak da buraya geleceğiz ve videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Orada otopark, otopark olduğu için giremiyoruz. O yüzden e, binaya da, binaya da girmeyeceğiz. Burası bu arada e, fakültenin, yani yüksekokulunun iki girişi var. A ve B blok girişi olmak üzere. Onu da gösterelim.
Evet arkadaşlar, şu anda Yabancı Diller Yüksekokulu'nun önündeyiz. Ee, karşımızda da Eğitim Fakültesi var. Edebiyat Fakültesi de tam olarak arkamızda kaldı. Yurt da, yurt da hemen karşı tarafta kaldı. Biz de yurttan tarafından girdik zaten. Ee, Yüksekokulu gerçekten yine girişi güzel. İki farklı girişi var. İsterseniz direkt buradan girebilirsiniz ya da e, diğer taraftan A ve B blok olmak üzere iki giriş bulunabilirsiniz. Buranın da girişi çok fazla. Evet arkadaşlar, gezimiz bu kadardı. Kapanış konuşmamızda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi kampüsten çıktım, eve geldim ee, ve çok <laughs> yoruldum gerçekten. Ee, be- yani benim için çok güzel bir gezi oldu. Umarım sizin için de faydalı bir, bir, bir video ol- olmuştur diye ümit ediyorum. Ee, bugün de şansıma hava ha- hava yağmurluydu. Hava yağmurlu olduğu için de e, hani birazcık zorlandık ama pes etmedik, yaptık. Ee, bu arada e, bu e, çekimde ka- e, kameraman olarak yardımcı olan Nehir Baban adlı arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum kendisine. E, ufaktan özet geçiyorum. İlk, ilk önce Turizm Fakültesini gezdik. Turizm Fakültesinden sonra çıkıp Hukuk Fakültesine gittik. Hukuk Fakültesinden sonra e, Spor Bilimler Fakültesini gezdik. Oradaki sahaları gösterdik ama sadece bir tanesini gösterebildik. Normalde çok daha fazla saha vardı. O yüzden hepsini gösterebildik çünkü orası biraz kalabalıktı ve insanları da rahatsız etmemek adına orada çekim yapamadık. Ee, ondan sonra oradan çıkıp İletişim Fakültesine gittik. Ondan sonra da oradan da son olarak e, İlahiyat Fakültesi, Edebiyat Fakültesi, Eğitim Fakültesi, Dekanlık e, ve e, yurtları gösterdik biraz son, son kısımlarda. Bir de Yabancı Diller Yüksekokulu bölümünü göstermiş olduk. Umarım dediğim gibi sizin için de faydalı bir video olmuştur. Eğer bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol butonunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla kalın.